Merhaba canlar, günün mesajı enerjilerini almak için buradayız. Bakalım kolektifte nasıl bir gruba rehberlik sunuluyor olacak. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi açıklama kısmında olacak dedikten sonra. Kolektifte en çok ihtiyacı olan dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberliği sunmaları adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan dostlarımız için günün mesajı enerjilerini sevgiyle talep ediyorum. Bir de şunu alacağım, tamam. Şimdi yanı sıra ay enerjisi alalım. Bu grubun sahibi dostlarımız olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı ay enerjisini sevgiyle talep ediyorum lütfen. Bir tane alacağım sadece. Onun dışında sizler için tasarlamış olduğum kırk dört kartlık deste ve rehber kitapçığıyla sizlere ulaşan, biliyor, bilenler biliyor, bilmeyenler için tekrar edelim. Tüm çizimleri ve metinleri bana ait olan dönüşüm kartları setinden de deste, şey, konuşamadım, enerji istiyor olacağım. Her zamanki gibi alışveriş linkini yorum kısmına bırakıyorum. Açıklama kısmına videonun daha doğrusu, oradan rahatlıkla alışverişinizi yapabiliyorsunuz. Bu grubun sahibi dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı dönüşüm kartı enerjisini sevgiyle talep ediyorum. Şimdi bazen böyle oluyor ama ben şunu hissediyorum. Çok fazla kart al- Ya hadi bırakacağım. Bırakacağım çünkü onlar da atladı. Şimdi uzamasın video istiyorum ama bir tane de melek enerjisi isteyeceğim. Bu grubun sahibi dostlarımız olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı melek enerjisini sevgiyle talep ediyorum lütfen. Bakalım şimdi. Şimdi bakın burada kimler var bir kere. Benim, beni tanıyanlar benim karga aşkımı bilir. Burada karga tüyleri var zaten. Evet. Hop. Mükemmel bir set aldım arkadaşlar. Şimdi bu neymiş? Bir savunma mekanizması görebiliyoruz. Bakalım bakalım. Nihayetinde enerjiler. Tamam. Konuşmayacağım. Önce alacağım. Biliyorsunuz ben böyle her şeyi hemen aynı anda anlatmaya çalışıyorum ama ee, öyle yapmayacağım bu sefer. Bu da tamam. Bu da tamam. Üzüntü, sıkıntı, keyifsizlik dolu bir döngüden çıkan bir grup var burada. Bakalım burada ne varmış. Bu durum bir aile bireyiyle yaşanan, anlamana ve iyileşmene yardım edebileceğimiz duygusal deneyimden kaynaklanmaktadır. Zihninde ve yüreğinde bu kişiyi, kendini ve deneyimi huzur veren mavi ışık ve çok sayıda melekle kuşat. Durumun içindeki armağanlara açık ol ve kendine huzuru hissetme imkanı var. Şimdi <clears throat> bu kolektif bir açılım. Aile dediğimizde illa işte akrabaydı, anneydi, babaydı, şuydu, buydu olması gerekmiyor. Ya da çekirdek aile, eş, e, şu bu olması gerekmiyor. Bazen kendimizi aile gibi gördüğümüz insanlar da oluyor, değil mi? Ruh kabilesi dediğimiz. Onun için bu bazıları için çok kıymet verdiği bir dostu olabilir. Bazıları için gerçekten aile içerisinde bir sıkıntı olabilir. Ama burada belli ki bir çok değer verilen bir kişiyle yaşanan, aile gibi gördüğünüz bir kişiyle yaşanan e, zorlayıcı duygusal bir döngü olmuş. Burada zaten görülebiliyor. Burada fena sıkıntılı dönemlerden geçilmiş. Ama artık burayı serbest bırakmak gerekiyor. Buradan şifalanmak gerekiyor. Huzuru, içinizde huzuru ta, e, tekrar kazanabilmek için elbette ki e, her zaman anlatıyorum. Affetmek olayları değiş değiştirmez, olanları değiştirmez. Ama affetmek sizi güçlendirir, sizi şifalandırır. Affetmek dediğimizde bir insanı size çokça acı çektirmiş, bilerek ya da bilmeyerek sizi kırmış bir insanı tekrar hayatınıza alıp bağrınıza basacağınız anlamına gelmez. Aradaki rahatsızlık verici toksik enerjileri temizleyebilmek için anlıyor, bağışlıyor, bırakıyorum. Seni benden, beni senden özgürleştiriyorum dersiniz. Bunu tabii ki rutin bir şekilde yapın burada çünkü ciddi sıkıntı yaşanmış. Ee, ve gerekirse bana ihtiyacınız olursa bağ kesme çalışması gönderirim, çalışırsınız. Ee, burada enerjiyi serbest bırakmanız gerekir. Şimdi bunun akabinde mütemadiyen içinizde düşünmeyi çevirip çevirip aynı işte olayları bana şöyle yaptı, böyle haksızlık yaptı, beni böyle üzdü vesaire diye düşünüp durmayı bırakmanız gerekir. Halen daha bu kişi alanınıza, buralardaysanız eğer, şimdi kolektifte bu zaman dizgisi çok değişkenlik gösterecektir herkes için malum. Halen daha buradaki çatışma, yani alanınıza saldırı varsa pasif ya da agresif, e, şahsileştirmeyin. Provoke olmamak için elinizden geleni yapın. Bilin ki bu karşınızdaki kişinin kapasitesi ya da kapasitesizliğiyle ilgilidir. Siz kendi huzurunuzu koruyun, kendi değerinizi bilin, mesafenizi koruyun. Ee, Muhatap olmayın. Enerjetik boyutta da muhatap olmayın. Mesela size ulaşamıyordur ama başkalarıyla konuşuyordur ve size oradan enerji geliyordur. Ee, şahsileştirmeyin. Serbe-, her türlü serbest bırakmanız gerekiyor. Burada bir an önce huzuru yaşaması gereken bir grup var. İçsel huzur, içte huzur, dışta huzur biliyorsunuz. İç dünya, dış dünya ikisi iç içe ilerler. İçinizde huzursuz olduğunuz sürece dış dünyanızda da e, tatsız enerjilerle varlık gösterirsiniz. Oranın da dengesi bozulur. Şimdi <clears throat> diyeceksiniz ki sana söylemesi kolay belki. E, hayır değil. Yani hepimiz buralardan geçiyoruz ama bunu başarabilmek çok değerli sizin için. Önce siz, bakın hep söylüyorum. Önce siz iyi olacaksınız. Lütfen burada kendinize öz sevgi, öz değer, öz saygı duygusuyla yaklaştığınızdan emin olun. Kendinizi hırpalamayın, yiyip bitirmeyin. Oldu mu? Şimdi bakın, taahhüdünüz sınanıyor. Şimdi taahhüdünüz sınanıyor bölümü söz konusu olduğunda bir yolculuk sırasında inançla ilerlerken bir inanıp bir inançsızlık, bir inançlılık, bir inançsızlık yapıyorsanız eğer, itimatla ilgili sıkıntı gösteriyorsanız, tam böyle bir şeyler iyi olacak, şöyle olacak, özgürleşeceğim, örnek veriyorum, başarılı olacağım dedikten sonra ya yapamazsam zaten ben işte buraya kadar gel, aslında bir yere kadar gelinmiştir burada. Aslında yolun ucunu, tünelin ucundaki ışığı görüyorsunuzdur. Tam o aşamada tekrar itimatsızlık boyutuna geçtiğinizde taahhüdünüz sınanır. Ee, nasıl sınanır? O enerji geciktirilir, bekletilir. Bakalım nasıl bir tepki vereceksiniz. Çünkü gerçekten istiyorsanız, bu sizin gerçekten taahhüdünüzse yüksek zeka ile aranızda, inancınızı korumaya devam edersiniz. İnancınızı yitirdiğiniz an onun gerçek bir taahhüt olmadığını varsayacaktır ve taahhüdünüzü sınamaya devam edecektir. Keskin inanç ve itimat ister arkadaşlar. Her zaman söylüyorum, kuşkuyu, kaygıyı, şüpheyi sevmez. İtimatsızlığı sevmez. Buna dikkat edin, oldu mu? Böyle bir şey oldu. Bir şeyler yavaşladığında her şey olması gereken zamanlamada ilerliyor. E, ve ben ilahi akışta, ilahi gücün ilahi zamanlamasına itimatla ilerlemeyi seçiyorum deyin, teslimiyete geçin lütfen. Şimdi burada baktığımızda kriz çözümü ilk adım. Kurban zihniyetinden çıkmaya ve bağ kesmeye çağrılıyorsunuz. Burada zaten ne, neden bahsettik? Burayı doğruluyor, öyle değil mi? Böyle oldu, bana şöyle yaptı, giden günlerim oldu, dı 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 yaparsanız eğer e, burada takılıp kalırsınız. Az önce anlattığım her şey burada geçerli zaten. Böyle bir konfirmasyon oldu. Yapıcı, yaratıcı seçimler yasası. Yapıcı bir enerji kullanmaya çağrılıyorsunuz. Yaratıcı enerji her türlü tezahür edecektir. Korku, kaygı, vesvese, öfke, kin, bağışlayamama gibi enerjileri çalıştırırsanız alanınızda o tür enerjiler açığa çıkacaktır. Her türlü enerji açığa çıkacaktır. Enerjiyi üreten, Frekansı gönderen ve o frekansı tekrar geri alan biziz. Dikkat edin lütfen. Artık yapıcı enerjiler kullanma zamanı. Yaratıcı enerjinizi yıkıcı değil, yapıcı yönde kullanın. Yakıcı olmasın, yıkıcı olmasın. Çünkü size zarar verir. E, artık olumlu düşünerek, olumlu hissederek, olumlu tertipli seçimler yaparak, tertipli eylemler, olumlu eylemler, hayrınıza olabilecek biçimde. Bunları derleyebiliyoruz. Şuurlu olmak gerekiyor sadece. Savrulmadan, sizi ilkel beyninizin yönetmesine izin vermeden hareket ederseniz, büyük beyninizle hareket ederseniz zaten farkına varırsınız. Hop, bunu yaratan, buradaki yıkıcı enerjiyi yaratan benim küçük benim. Egonuz yapıyordur onu mesela. E, artık büyük benimin ön planda olmasına alan açıyorum. Sevgili küçük ben. Vurun terliği ağzının ortasına, otursun o. <laughs> Gülüyorum böyle, kusura bakmayın ne olur. Çünkü gerçekten aslında e, çoğu zaman o şekilde haddini bildirerek onu oturtmanız gerekiyor. Aksi takdirde sizi alıyor oradan oraya, oradan oraya, bizi yani küçük benlerimiz savuruyor. Oysa ki bütün yönetim bizim elimizde. Biz çok daha büyüğüz ondan. Yani C E O biziz, her zaman anlatıyorum. Yönetici birim sizsiniz. Siz mürettebat değilsiniz. Siz kaptansınız. O yüzden kaptan olarak lütfen enerjinizi yapıcı enerji şeklinde, talimatlarınızı ilkel beyninize yapıcı talimatlar verin. Yoksa diyorum ya, hep söylüyorum, e, ya gemiye kayalara toslayacaktır ya açık denizde güvenle ilerleyerek güvenli bir şekilde güvenli bir limana yanaşacaktır. Buraya da dikkat edin lütfen. Gelelim buraya. Hedefe ilerlerken inançlı ve kararlı olmaya çağrılıyorsunuz. Artık bir hedef ya belirlediniz ya belirlemeniz gerekiyor. Hedefe ilerleme aşamasında lütfen ama lütfen, burada zaten belirli konular var. Geleceğim şimdi. Çok fazla enerji kartı aldık. on bir dakika oldu bile. Ee, bir hayaliniz olsun. Sadece hayal kurmak yetmez. O hayali ilerlerken basamakları adım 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 e, arşınlamayı göze almanız gerekir. Sağlıklı rutinleriniz olsun. Eylemleriniz ardı ardına gelsin lütfen. Tembellik, erteleme, üşengeçlik vesaire size hizmet etmeyecektir hedefe ilerlerken. İnançlı, kararlı ve odaklı ve e, ritim içerisinde olmanız gerekir. Sağlıklı bir ritim içerisinde ilerlemeniz gerekir. Süreyenlik ve <clears throat> enerji dengesi. Alma verme enerji dengenizi düzenlemeye çağrılıyorsunuz. Şimdi burada e, birincisi, evet, insanlarla aranızda e, alma verme enerjisi denge içerisinde olmalı. Ne çok almak, ne çok vermek, ne çok tutmak, ne çok saçmak. Ama aynı zamanda burada bahsedilen evrene verdiğiniz enerjiler, bakın tekrar, ne tür bir enerji verirseniz o tür bir enerjiyi geri alırsınız. Sürekli sevimsiz enerjiler yayan bir insansanız insanlardan sevimli enerjiler bekleyemezsiniz örneğin.
Ee, sevgi dolu bir insansanız sevimsiz insanlar çıkacaktır karşınıza. Evet, düşük bir yüzdeyle ama genelde sevimli enerjiler yayan bir insan e, sevimli insan enerjileriyle karşılaşacaktır. Hoş ahenk içerisinde olacaktır tüm e, enerji akışı. Bu sadece bir örnek. Ne verirseniz onu alırsınız. Korku, kaygı, endişe üretirseniz size korku, kaygı, endişe üreteceğiniz olaylar ve insanlar gönderilir. Bunu da buraya koyalım. Bunlara artık dikkat etmesi gereken bir grup var burada. Şimdi gelelim buraya. Burada alanınızı savunmak durumunda kaldığınız bir ortam var. Haklarınız ihlal edilmiş olabilir. Ee, işte alanınız suistimal edilmiş olabilir. Gereğinden fazla yaptırımcı, manipülatif ya da işte zalim, zorba, e, küstah, hadsiz insanlar ailemizde de açığa çıkabiliyor, dostlarımız arasında da açığa çıkabiliyor. Herhangi bir, burada önemli olan sizi, sizin çok yakın gördüğünüz, o yüzden de çok daha çok yaralandığınız bir durum var burada. En önemli done bu. Bu her kimse burada onu çok yakın, canınız gibi görmüşsünüzdür, sevmişsinizdir, değer vermişsinizdir. Burada bu var. E, ama o alanınızı, haklarınızı suistimal ettiğinde, kişiliğinize, özünüze, karakterinize saldırdığında kalp kırıklığı daha güçlü olur. Ama artık bunlar sona eriyor. Burada baktığımızda tedirginlik, e, huzursuzluk, stres var. Ağır stresli zihinsel yapı, depresif burası. Buralardan çıkılması gerekiyor artık. Halen buralardaysanız artık buradan çıkmayı seçiyorum demeniz ve hareket etmeniz gerekiyor. Şimdi burada kesinlikle bir ilişkiyi geride bırakması gereken bir grup var. Gelelim buraya. Çok güçlü bir dönüşüm döngüsü bu artık sizin için. Sizi aşağıya çeken, sizi yavaşlatan hem varoluş biçimleri, var olan size hizmet etmeyen bir takım varoluş biçimleri. Örneğin atalet içinde kaygılı, stresli, depresif, ağdalı duygularla mücadele eden, olumsuz duygular vesaireyle mücadele eden varoluş biçimlerini artık geride bırakma zamanı. Kendini kurban gibi hisseden varoluş biçimini geride bırakma zamanı. Ve daha iyi sizi aşağı çeken, yavaşlatan, rahatsızlık verici, toksik insan enerjilerini de geride bırakma zamanı. Ve o insanları da elbette ki. Şimdi e, gelelim buraya. Burada e, kendi kendinizle hizalanmanız gerekiyor canlar. İki kere iki dört. Bakın burada da denge var. Enerji dengesi. Kendinizle ilgili, kendi hayrınıza doğru, dengeli kararlar almanız gerekiyor ve bunu yüreğinizden, yüreğinizle yapmanız gerekiyor. Mış gibi değil. Bakın burada yürek var, görüyor musunuz? Yüreğinizden. Nedir? Sağlıksız motivasyonlarla değil, korkuyla değil, kaygıyla değil, kaybetme korkusuyla değil, kazanma güdüsüyle değil, e, işte karizmatik görünme güdüsüyle değil.
Yüreğinizden gelen seçimler yapmanız gerekir burada. Ne yapsaydım doygun hissederdim, ne yapsaydım ruhum huzurlu ve mutlu hissederdi, ne yapsaydım bana, önce bana sonra bütüne hizmet ederdi. Kendi kendinizle hizalı, yürekten gelen seçimler yaptığınızda burada çekim yasası devreye girer. Siz kendi kendinizle hizalandığınız için tüm insanlar, olaylar, döngüler sizinle hizalanmaya başlar. Ve e, size rastlantıymış gibi gelen, tesadüfmüş gibi gelen ama hiç de öyle olmayan eş zamanlılıklar ve senkronizasyonlar yaşamaya başlarsınız. Size denk frekanstaki insanlar, seçenekler, e, çözümler birer birer e, yanınıza, başucunuza, ayağınızın ucuna gelmeye başlayacaktır. Şimdi burası çok önemli. E, kendinizle, yüreğinizden gelen ve sizinle uyumlu, dengeli, doğru kararlar alınması gerekiyor burada. Hepimizin bunu yapması gerekir ama burada kritik kara, e, e, önem taşıyor. Majör bakın. Majör, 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 majör enerji. Çok güçlü bir dönüşüm döngüsündesiniz. Şimdi yanı sıra bütün bunları yaptıktan sonra güzel habere gelelim. Burada imparator var, burada güneş var. Artık gücünüz artıyor burada. Artık sizi aşağı çeken bir şeyler yok. Burada yaşamınızın efendisi tam olarak sizsiniz işte baktığınızda. Artık patron sizsiniz. Kendi yaşamınız için kimsenin patronu olmanız gerekmiyor. Yaşamınızın patronu sizsiniz. Burada artık iddialı planlar yapabilirsiniz, iddialı kararlar alabilirsiniz ve iddialı adımlar atabilirsiniz. Burada müthiş güçlenmiş savaşçı bir ruh var. Öncü, lider, yaşamında liderlik enerjisiyle hareket eden bir varoluş. Bir şey istediği zaman onu yap- yapamaması için hiçbir engel yoktur önünde. Ee, ufak tefek yalpalamalar olsa dahi o kadar çabuk toparlanır ki hemen motivasyonunu geri kazanır ve tekrar yolculuğuna iddialı bir şekilde devam eder. Ve burada zaten güneş var baktığınızda. Güneş de olabilecek en güzel mutluluk, huzur, keyif, canlılık, yaratıcılık, başarı kartı. Bir kere bu, buradan özgürleştiğiniz için bunu yaşarsınız. Bu sizin hakkınız. Isıtan, parlatan, aydınlatan enerji. Artık her şey belirginlik içeriyor. Sizi aşağı çeken en ufak bir karanlık enerji yok burada. En ufak bir belirsizlik yok. İliklerinize kadar sıcacık, huzurlu, keyifli, başarılı hissedersiniz burada. Ee, yanı sıra buraya geldiğimizde. Şimdi kolektifte herkes için bütün bunlar bazıları için parça parça gelecektir. Kimin için sadece burasıdır, kimi için sadece burasıdır, kimi için totalidir. Bakın lütfen herkes kendisine göre değerlendirsin. Evet biliyorum bazılarınızın e, işte ne derler, e, motivasyonu, hedefi kariyer olmayabilir. Ama demek ki aramızda yüzlerce insan izliyor bu videoyu. Aramızda bazı dostlarımızın aynı zamanda e, kariyeri, yetenekleri, donanımı vesaire ile ilgili, eğitimiyle ilgili belirli enerjileri açığa çıkma, çıkarma pozisyonları var ki bu burada belirdi. Burası, yani bütün bu hengameden sıyrıldıktan sonra yaratım ve üretim ve inşa enerjinize odaklı kalın. Burası e, zaten belirli tohumlar ekmişsinizdir burada. Ama burası sizin hasadınızı, kendinizi, yani hem ürününüzü hem hizmetinizi hem kendinizi geliştirmeye devam ettiğiniz alandır. Dişil enerji vardır burada. Sükunetle, adanmışlıkla, umut, emek, çaba, huzur, keyif. Burada kaygı boyutu yoktur. Olacak mı olmayacak mı öyle şeyler yoktur. Zaten ortada bir ürün vardır ve o ürün artık geliştiriliyordur. Fakat burası yine süreç odaklı olunması gereken alandır. Yani gözünüzü sonuca dikemezsiniz hedefe ilerlerken. Hatırlıyor musunuz? Şimdi bir karga yuvasını yaparken hiç izlediniz mi bilmiyorum. Ee, saatler sürüyor. Bir yerden gidiyor, bir dal alıyor, onu getiriyor, onu monte ediyor, bir daha uçuyor, bir daha bir şey getiriyor, bir daha anlatırken bile yoruluyorsunuz değil mi? Ama ne yapıyor? O süreçle gide gele gide gele gide gele o kadar şahane bir yuva hazırlıyor ki kendisine. Burası o yuvayı artık olabilecek en güçlü, korunaklı hale getirdiğiniz alan, ürününüz ve hizmetiniz ve kendi bireysel gelişiminiz için. Özetle bu kadar canlar. Özetle bu kadar. Seviyorum sizi. Bir dahaki günün mesajı enerjisinde buluşmak üzere.